Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi neydi lan adını unuttum. Oyununu oynuyoruz. Araba oyunu oynuyoruz yani. Araba değil zaten, araba oyunu. Değil mi yani zaten? Para. Bunu. Oo, Robux alınıyor ya. Oğlum ya. Ne güzel arabalar var. Ama ben çok fakirim arkadaşlar bu oyunda. Şu bu arabam var ancak. 30 binde ne alabiliyoruz? Ne var bir de? 37'ye bu var. 37. 37'ye bunu vermem. 30 ver, zaten alamıyoruz. 56 bak bu güzel. Ne Muhsa Grangs devamını okuyamıyorum. Bu neymiş? GVV. Bu ne? Oo şeydi lan. Adını unuttum. Neyse. Oha bu yani bu araba. Bu araba 80 mi? Da bu ha bu. Çüh arkadaşlar. 105. Oo. Arkadaşlar ben bunu alırım. İçine bir bakalım. Test sürüşü diyelim bir. Test sürüşü yapalım arkadaşlar. O test sürüşü iyiymiş. Allah hayır hayır hayır. Kaydım kaydım kaydım. Arkadaşlar çok kayıyor, çok kayıyor. Bas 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 bas. Arkadaşlar nitro. Uy, bu araba var ya. Şekil bir arabaymış gerçekten. Of, nitro kayıtta mıyız? Ha, kayıttaymışız. Allah Allah, neyse sıkıntı yok. Oo, motherfuck. Tüş lan, ne basıyor lan bu? Şuradan aşağı gelirim diyeceğim ama gelemeyiz. Uy. Oğlum lan. Evet arkadaşlar ya mükemmelmiş. Ama tabii ki de ben bu test sürüşünden çıkmak istiyorum. Neresiydi bizim yerimiz? Araba yeri o taraftaymış. Ve ben yanlış yoldan gittim. Şöyle hızlı gideriz. Hızlı bize geliriz.
Of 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 of, hayır hayır hayır. Abi arkadaşlar tabi gerçekte olsaydık öyle olmazdı tabii ki de gerçekte. Başka arkadaşlar. Bu araba güzel mi? 105 biriktirelim arkadaşlar. Bunu alalım. Buna bir de ben modifiye yaparım. Lan buraya bir şekil gelmemiz yok mu? Yalanları bastık. Evet. Şimdi buraya değil, buraya değil, buraya değil, buraya değil. Neredeydik? Burası mı? Evet, burasıymış. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkalım arkadaşlar. Test sürücü. Bitsin arkadaşlar test sürücü. Güncelleyelim. Aa arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Oo, yeni güncelleme. Severim. Arkadaşlar bu arabayı alacağız. Tabi paramız yok ama şu an biriktirip alacağız. Bak bu araba 94. Çok iyi fiyata veriyor. Buna da bir test sürüşü yapalım ama arkadaşlar ben birazdan girip geleceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, geleceğim. Arkadaşlar geri geldim. Bu arabaya da bir test sürüşü yaptıralım. Oo bak. İyi araba, bir dakika. Oo içinden geçti. Oo, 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 sakin sür birazcık. Mercedes'e benzemiyor mu? Yorumlara yazın diyeceğim de yorumlar kapalı. Arkadaşlar onu ben kapatmadım. Kendi kendine kapatmış YouTube. Yani anlayabiliyorsunuz. Yani. Hop kapımızı açalım. Kapımız. La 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 la. Evet, araba yerine tekrardan gidelim. Bence bu araba iyi değil. Bence arkadaşlar o daha havalı bir arabaydı diyorum. Siz de bence onu diyorsunuzdur. Oy, şekil bir dönüş yaptık ha. Ve para vermiyor bize. Çıkalım. Lan hayır. Dın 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 dın. Padişahları söylüyor. Çıkamadım ki, içine giremedim ki, arabayı kullanamadım ki. Bana ooo, arabayla girmiş. Yok artık be. Hocam be. Evet, araba istasyonundayız. Şimdi dediğimiz neydi? Neredeydi? Nerelere gittim lan ben?
Ay ha, buradaydı. Buna mavi renk. O zaten bu mavi. Uuu, Beşiktaş oluyor ama ya. Lan buraya kırmızı ekleseydin. Bu kırmızı. Uy! Kırmızı buna yakışıyor lan. Şekil oldu araba. Lan biraz. Evet dedim. Alamıyoruz. Tabii ki de. Kaç para? 74 bin mi? Nasıl? 105 bin TL değil mi lan bu? Biz birazcık araba sürelim. 105 bin TL yapmaya çalışalım. Biz en iyisi arkadaşlar buradan arabamızı çıkartalım. Yok, test sürüşü yapacağım. Düş uçak çıkartı. Evet, nereye gidecektik? O yere gidecektik. Orası neresi? Evet, yarışa gideceğiz. Yarış yapacağız akşam akşam. Uy, drift attık, mükemmel. Şimdi gideceğimiz yarış. Bu ne yarışı? Şimdi bakalım harita turu. Yeni gelmiş, bu yarışa girelim. Hiç kimse yok mu gerçekten? Bana ne, hiç kimse yokmuş. Benim terk ettiğiniz gerçekten ağlamak istiyorum. Evet, otoban yarışı. Şöyle düt düt çalalım, düt düt. Düt düt. Hadi arkadaşlar. Geçelim, ben konuşmuyorum çünkü dikkatimi bozmayacağım. Bunu geçmemiz lazım ya. Acaba geçtik mi? Çok da iyi görünmüyor ama inşallah geçmişizdir. Çok heyecanlı olacak o tarafı. Nitro bitti ya. Ama neyse ki geri geliyor. Biz basalım arkadaşlar Nitro'yu çünkü Nitro oyundaki en güzel şeylerden biri. Yani bütün yarışları kazanıyorsun Nitro sayesinde. Ben sadece bu yarışı kazanabildim. Çünkü o kadar iyi bir arabam yok benim. Ve kazanan ben oldum galiba. Evet, ben oldum. 44. 44.000 TL. 48. Oo, ne verdi lan bana?
Arkadaşlar beni geçemez. Geçebilir mi? Geçemez galiba. Hadi. Hadi. Adamsın oğlum. Hadi bas biraz. Lan bas oğlum bas. Bas oğlum bas. Sen bunu geçersin. Bir kere daha içtin adamım. Yaparsın ya sen. Sen niye yapmasın? Hop, nitroyu verdik bakayım. Mükemmel. Arkadaşlar Roblox gerçekten de mükemmel ve heyecanlı. Yani Roblox'ta yani bizim çektiğimiz oyunların hepsi var neredeyse. Ve birinci ben oldum. Yine 48, 65. Ne diyorsun lan sen? Arkadaşlar bakalım bunu geçebilecek miyiz? 2, 1 ve geçiyoruz. Geçebilir miyiz sizce? 1. Bas. Bas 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 bas. Bas. Bas kardeşim. Bas adamım bas. Bas. Hayır hayır hayır. Hayır kaybetme. Kaybetme canımın içi kaybetme. Bak sen her zaman kazandın oğlum. Sen her zaman kazandın oğlum. Sen her zaman adamsın oğlum. Bas gaza. Bas gaza, geçiyor. Geçiyor oğlum, geçiyor. Geçti geçti. Geçti, nasıl bir şeysin hadi. Hadi yaparsın yaparsın, ver lan şunu. Ver. Ver, geçersin hadi. Geçersin bu adamı, geçersin oğlum. Geçersin. Ve kazandım. 90 verdi. Lan oynamıyor musunuz? Tamam oynayalım yine. Tek başıma mı ama? Ama tek başıma oynayamam ki ben. Ne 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 yalnızlık be. Vay be. Yanımda hiç kimse yok. Tek başıma. Ah yalan dünya. Lan bas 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 gaza bas ya. Oy oğlum var ya biz 91 yaptık, kesin o arabayı alırız. Bas. Gerçekten de çok iyi bir başlangıç yaptık. Yarışlara katılmakla hayatımızdaki en güzel şey yaptık. Bu yarışı daha kazanayım arkadaşlar. Ondan sonra Allah dengem kaybettim. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu kapatacağım. Çünkü 12 dakikamız oluyor. Ve 45.000 daha verdi. 98 arkadaşlar, ben videodan sonra artık oynayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.